Arkadaşlar şu an 50.000 kupayı kasıyorum. Şu anda 46.000'im. Bakalım kaç kupa olacak. İnşallah kasabilirim. Bu şeyde kasamazsam, bu videoya kasamazsam belki başka videoda kasabilirim. Piper alacağım direkt. Piper nerede? Aa, burada Piper. Piper'la oynamayı tercih ediyorum. Çünkü çifte bela ve Piper ben iyi oynuyorum. Ama 230 kupa hala. Yanımıza Shelly attı. Shelly burada bence kötü ama bir bakacağız. Şimdi abi. Şimdi nerede kutu var? Aa, şurada kutu var. Hop hop. Tamam, aldık bu kutuyu. Bam, vuramadık ama. Şimdi abi şurada bam, aga be. Vuramadık onu. Yine vuramadık. Hop, yine vuramadık. Bam. Yine vuramadık. Hadi. Ya abi. Şu şey karakter var, gıcık. Gıcık bir karakter. Ölme. La Shelly. Shelly ölme. Shelly. Tamam, çok iyi şu an. Ya git git, Allah'ın belası git. Allah'ın belası ya. Git git. Allah'ın belası. Lan belası ya. Şurada değil mi o hala? Yerini değiştirmiş. Kıpırdamıyor o. Nerede bu abi? Şu gıcık karakter beni gerçekten gıcık ediyor. Ya şöyle üstüne gidersen alırsın zaten. Ha, gıcık karakter burada. Aha. Gıcık karakter de burada. Aha. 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 Gıcık karakter de burada. <coughs> Allah'ım ya. Lan şu şeyle olmasa kazanacağız da. Gıcık karakter olmasa oyun muk. Gıcık karakterler var işte. Neyse abi bir daha girdim. Ama sefer Piper'la değil. Aa, yanımıza gıcık karakter gelmiş. Allah'ım seni var ya oğlum. Allah'ım ya. Bam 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 bam. Yükümü çalmaya gelme kardeşim. Ben sessizce yüklerimi alıyorum. Çok iyi abi. Şöyle atladık Dynamike'ın üstüne. Dynamike'ı da keseceğiz. Ve Dynamike'ı da kestik. Hop hop. Ya abi! Nasıl alamadık? Nasıl?
Nasıl alamadık? Arkadaşlar geldim şu an. Abi şunları çok Serkan'la şey bizi çok şey yaptık. Gıcık etti. Abi gelin lan. Abi şu gıcık karakter nasıl öldü? Bu beni öldürüyor da gelip niye onları öldüremiyor? He? <coughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ya Luana, Allah'ını peygamberini seviyorsan Luana. Yanlışlıkla kalp emojisi attım ya. Kesin yükümüzü çalacak. Aa, çalmadı lan. Ya. Tamam, çok iyi aldık. Çok iyi aldık. Gel gel gel. Ya abi tam atlıyorum, niye olmuyor? Ya Luana saldırsana, sen deli misin? He? Allah'ım. He tamam, dönüyorsun ha. Ne bana ne bana bana ne ma. Kudurun oğlum. Kudurun kudurun. Oğlum gel lan buraya sen. Sen çok kaşındın oğlum. Gel sen de öldün. Sen de öleceksin. <laughs> Lan öleceğim zannettim. Ağladılar, zırladılar. Ağladılar da zırladılar. Ağladılar, zırladılar. Ağladılar da zırladılar. Oy. Lan. Oğlum nasıl öldürdü? Oğlum yuh. Nasıl öldürdü lan? Neyse. Şu an 470 yani 46.470 kupayım. Bakacağım. Abi ne alsam? Ali alacağım ben. Şu gıcık karakter var ya, onu alacağım. Ay, boğazım acıyor. Çok kötü bağırdım ya, boğazım acıyor. Neyse şöyle gidelim. Bam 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 lan. Atlayalım. Atlamadık. Hop 8 bitten kaçtık.
Oğlum kaç lan kaç. 8 bit beni öldürecek. Bom bam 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 bam. Oğlum öldün ki sen orada. Abi nasıl beni orada gördü? Orada beni nasıl gördü abi? Ben şöyle biraz saklanarak oynayayım. Nerede adam var abi? Şurada adam yok değil mi? Şurada var. Başka nerede var? Oğlum. Şurada bekleyeceğim az. Bekleyeceğim. Lan lan lan. Oğlum. Yapma. Venena yapma. Hala 5 takım var. 5. olamayız abi. Orada adam var. Adam yokmuş ya. Adam ya bir de yakından sıkıyor, şu deliye bak. Şu deliye bak abi. Şu deliye bak. Şu deliye bak abi. Yeter oluyor ya. Hop. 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 Abi senin gibi oyunun. Senin gibi oyunun. Senin gibi oyunun. <laughs> Ya abi. Uy hadi. Şey bassana, sen deli misin? Sen mal mısın? Bassana bassana. Ya bassana oğlum. Gel gel. Bam bam bo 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 bo. Hadi. Ya vur şuna, vur bir tane. Oh. Sonunda ya. Allah'ım. Şimdi 47 bin olunca belki kapatabilirim. 47 bin bir olalım. Piper alacağım yine. Piper. Piper alacağım. Piper. Piper. Yalnız da KB diye birisi geldi. KB. Zaten orada Piper şey atsaydı ulti hiper şarjını. Hiper şarjını atsaydı işte alabilirdik. Ama alamadık. Hadi.
Abi ya. Şu var ya gıcık ediyor beni. Gidelim bakalım. Şimdi abi şurada şey var. Bam bam bam. <coughs> Kaçtık kaçtık kaçtık. Selamun aleyküm. Ben Kefo Paşa. Ya Eren'in çükü ne oğlum? Tövbe ya. Resulullah. Abi böyle videonun ben ta tövbe bismillah ezan okunuyor. Neyse abi daha bağırma yok, küfür yok. Küfür zaten kullanmıyorum ama deli. Öyle küfürleri kullanıyorum ama. Öyle küfürleri yeter abi daha, yeter daha, yeter daha, yeter daha, yeter daha.